Merhaba. Evet, bugün A Y T sınavı yapıldı ve bununla ilgili biraz yorum yapalım. Ee, bugün dokuz Haziran iki bin yirmi dört, herkese geçmiş olsun. Dün de T Y T sınavı yapılmıştı. Ee, dün T Y T ile ilgili zaten paylaşım videosu çekmiştim. Yine birkaç post paylaşmıştım. Nerede? Instagram'da Eğitim Park sayfasında iki tane K ile bitiyor. YouTube'da paylaşmadım ama bu videoyu YouTube'da da paylaşacağım inşallah. Dünkü e, videoyu izlemediyseniz izleyin lütfen. E, dünkü postları yine bakabilirsiniz. Bugün zaten genel bir A Y T yorumu, ufak bir T Y T'den yine bir şeyler söyleyeceğim ve sıralamalarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ben Fatih Akyol, Y K S üzerine eğitim koçluğu ve tercih danışmanlığı yapıyorum. Gazi Makine mezunuyum. iki bin on sekizden beri üniversite sınav sistemini bizatihi takip ediyorum. iki bin on dokuzdan itibaren de tercih danışmanlığına başladım. E, iki bin yirmi yılıyla beraber de sınav koçluğu yapıyorum. E, bu sınav sistemine komple hakimim ve bunu konuşurken de öncesinden beri bir background'ımız var çok şükür. O yüzden de bazı arkadaşlar aşağı saçma sapan yazıyorlar ya, siz ne mezunusunuz, niye girdiniz, bana matematik öğretmeye çalışıyor ya bazı arkadaşlar. Yani onların çoğunda matematik bence daha iyidir diye düşünüyorum. Her neyse. Ee, evet e, arkadaşlar, değerli veliler. E, bugün A Y T sınavı yapıldı. Evet. A Y T matematik çok zordu. Evet, kabul ediyorum. Hatta ben bununla ilgili de sınavdan sonra hemen akabinde bir tane post paylaştım. A Y T matematik çok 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 zordu dedim. Video çekeceğim. Takipte kalın dedim. Arkasına bir tane daha post paylaştım. iki bin yirmi bir, bu sınav iki bin yirmi sınavı kadar zor değildi. iki bin yirmi gibi sıralama beklemeyin. iki bin yirmi üç gibi de olmaz dedim. E ve bundan sonra da aşağıya böyle saçma sapan yorum yazan arkadaşlar var. Evet, parantez içi neyse söylemeyeyim. Kırmak istemiyorum insanları. Bakın arkadaşlar, değerli veliler. Ben A Y T matematik zor dedim. Ama iki bin yirmi sınavıyla aynı değil dedim bakın. iki bin yirmi sınavı A Y T puanı hesaplanırken sadece A Y T matematik mi bakılıyor? T Y T yok mu? T Y T'den gelen puanlar yok mu? Bunlar katılmıyor mu sisteme? Anlatabildim mi? Sadece mi matematiğe bakılıyor? Velev ki matematiğe başlayalım hadi. A Y T matematik zordu ama kusura bakmayın. Yapılabilirlik açısından iki bin yirmi bir kadar zor değildi. Değildi ya. iki bin yirmi bir sınavına giren akrabanız, kızınız, çocuğunuz vesaire varsa dönün oraya. O yıl sınavdan, T Y T sınavından başlayarak ve A Y T sınavında insanlar ağlaya ağlaya çıktılar. İroni yapmıyorum ha, abartmıyorum. Ağlaya ağlaya çıktılar. Ağlayarak, hüngür hüngür ağlayarak çıktılar. Bu sınavda kaç kişi ağladı? Ben görmedim doğru dürüst. Var mıydı ağlayan? iki bin yirmi sınavında ben gördüm. İnsanlar ağlaya ağlaya çıktılar sınavdan. Ha, benim öğrencilerim hiçbiri ağlamadı. Niye? Biz çünkü kendimizi hazırlamıştık zor sınava. Kaldı ki zaten T Y T sınavı yapıldığı gün e, ben matematik baktım zorlamışlar biraz. Öğrencilerime mesaj yazdım. Görüşebildiklerimle görüştüm. Dedim yarın A Y T matta zorlayabilirler. Dikkat edin. Yeter ki sağlam kalın matematikte. Kaldı ki zaten ben dünkü T Y T videosunda da sonlara doğru zaten bunu da söyledim yine herkese. Dedim ki bakın T Y T matta biraz zorladılar. A Y T matta da zorlayabilirler. Dikkatli olun. Dedim mi? Dedim. İnanmıyorsanız o videoyu açın izleyin.
Her neyse, evet A Y T matematik zordu. Önce onu söyleyeyim. iki bin yirmi birden sonraki Ö S Y M tarihindeki en zor matematikti diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ama iki bin yirmi bir kadar zor değildi. Değildi. Bunu niye söyleyebiliyorum? Ben de şu anda iki tane öğrencim A Y T Mat'ta full bekliyorlar. Kendi öğrencilerim. İki öğrencim. Full bekliyor. Bir tane öğrencim de bir ya da iki yanlış bekliyor. Arkadaşlar iki bin yirmi bir sınavında bakın dört ya da beş tane imkansıza yakın soru vardı. Ah, sadece böyle bakıp bak, ha, böyle bakıp kaldınız yani. Kalem parmak oynatamıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Böyle kaldınız yani. O sınavda öyle dört tane beş tane imkansıza yakın soru vardı ya. Yapmayın yani. Yani bir sürü öğrenci ben gördüm. Böyle böyle bakı kaldılar soru, sorulara yani. Ya bırakın öğrenci. Öğretmenler çoğu soruları çözemediler arkadaşlar. Çözemediler iki bin yirmi birde. Şimdi size şu anda iki bin yirmi sınavı size kolay gibi gelebilir. Niye? Çünkü iki bin yirmi sınavından sonra soru bankalarında, denemelerde o tip sorular konuldu programa. Yani kitaplara konuldu. Alıştınız yani o, o tip sorulara. Ama o yıl girenler için o sınav çok zordu. Çok zordu. Ve o yıl sınavda otuz beş üstü matematik yapan insan değildi yani. İnsan değildiler. Ya bakın normal insan değildi demiyorum bakın. İnsan değildiler yani. O kadar iyilerdi yani. Zaten iki bin yirmi birde matematikte seksen, yaklaşık seksen beş mi seksen sekiz kişinin de fullledi. Ben öyle biliyorum. Bunların zaten yarısından çoğu da matematik öğretmenidir. Bu yani o yılki sınav çok zordu. Kalem oynatamadılar. Şimdi bu yılki A Y T matematik evet zordu. Kabul ediyorum. üç ya da dört tane kolay soru vardı. Kolay diyebileceğimiz. Çoğu soru orta orta zor sorulardı yani. Orta zor üstü bayağı güzel sorular vardı ama imkansız soru yoktu. Bu yılki A Y T matematiğinde imkansız soru yoktu arkadaşlar. Yoktu ya. Yoktu yani. Yani sağlam çalışmış, sağlam kaynakları bitirmiş, sağlam uğraşmış, matematiği erken bitirmiş öğrenciler bu sınavı matematiği fullleyebilirdi. Fullleyebilir. Fullleyebilir. Ama iki bin yirmide fullleyemezlerdi. O normal bir sınav değildi. Evet, yani baştan anlaşalım. Artı e, iki bin yirmide tekrar devam edeceğiz. Matematikten devam edelim. A Y T matematiği zordu ama e, dediğim gibi çok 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 iyi çalışmış, çok sağlam çalışmış öğrenciler bu matematiği fullleyebilirlerdi. Fullleyebilirler. Onu söyleyeyim. Çünkü süre yetiyor. Süre yetiyor. Evet, T Y T matematiği de zordu ama çok da zor değildi. Şimdi iki bin yirmi ile karşılaştırma yapıyorsunuz ya. T Y T iki bin yirmide süre bir kere yüz otuz beş dakikaydı. Ya insanlar yirmi yedi yirmi sekiz matematik anca yapabildiler. Süre yetmedi zaten. Süre yetmedi. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sınavında süre yetmedi arkadaşlar. İnsanlar matematik yapamadılar. Hem matematik soruları zordu, kolay değildi, hem de süre yetmedi. Ama bu yılki T Y T matematiği çok zor değildi. Önceki iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmiye göre zordu. Zorluğu da mantık zorluğu değil, uğraştırıcı sorulardı. Uğraştırıcıydı. Vakit alıcıydı sorular. Ondan dolayı yetiştiremediler insanlar. Ha yine matematiği bende fullleyecek öğrenci çıkacak mı? Çıkacak T Y T matematiği. Var.
Var yani. Çok iyi çalışmış öğrenciler bu matematiği fullleyecek. Fullleyebilirler T Y T matematiğini. Çünkü süre yetiyor. Ama süre yüz otuz beş dakika olsaydı, yüz otuz beş dakika bu süre olsaydı, e, A Y T matematikte dört tane de üç dört tane de imkansız yakın soru olsaydı o zaman şunu diyebilirdik. Bu sınav iki bin yirmi bir gibi bir sınav diyebilirdik. Ama değil. Kendi kendinizi kandırmayın. Değil yani. Evet. Şimdi A Y T fizik, kimya, biyolojiye bakalım. A Y T fizik ve kimya. Fizik önceki yıllardan bir tık daha zordu. Bir tık daha. İki tane soruda biraz zorlamışlardı. Kimya üç dört yıldır kolay çıkıyordu. Bu yıl biraz zorlamışlar. iki üç soruda biraz zorlamışlar kimyayı. Biyoloji kolaydı. Zor değildi. En azından geçen yılki biyoloji daha zordu. Mesela geçen yılki biyolojide, yani geçen yılki sınavı fulleyemeyenlerin çoğu biyolojiden gittiler. Meşhur gen sorusundan. Bir de dört beş tane de tuzak soru vardı. Hatta altı tane soru tuzak soru var, vardı. Yani kulağı buradan değil de buradan tutmanız gerekiyordu biyolojide. Ama biyo-, biyoloji soruları netti. Yapılabilirdi, fullenebilirdi yani iyi bir çalışan bir öğrenci için. Rahat sorulardı onlar. Yani A Y T Fen ama total bakarsak A Y T Fen'e evet bir önceki yıldan bir tık daha zordu diyebilir miyiz? Zordu diyebiliriz. Geçen yıl biyolojideki o zorluk ama kimya fizik normaldi. Bu yılki de bakarsak da birbirini dengeliyor aslında. Yakın diyebiliriz. Ya hadi üzülmeyin, bir tık daha zordu diyelim. Hadi o kadar. Daha fazla değil. Evet, e, A Y T bu şekildeydi. T Y T'yi zaten ben dün yorumlamıştım. T Y T'ye tekrar yoruma girmek istemiyorum. Yani özet ile bu sınavın iki bin yirmi bir ile alakası yoktur. Ha, bu sınav hiçbir yıla benziyor mu? Hiçbir yıla benzemiyor. Benzemiyor. Ee, ama şunu diyebilirim ki bu yılki sınav çok güzel bir sınavdı bakın. iki bin yirmi bir'in de güzel bir sınavdı. Çok güzel bir sınavdı. ÖSYM'deki bu T Y T A Y T sınav sistemindeki en güzel sınavdı. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu yılki sınav eledi. Kimler eledi? O adam gibi çalışan öğrenciler var ya, işte eşek gibi çalışan tabiri caizse, o dokuzdan beri sistemli çalışan, hani o makine gibi çalışan öğrenciler var ya, onlar bu son iki üç yıldır, iki bin yirmi bir hariç, son iki üç yıldır hakkını almıyordu. Yani on, on dokuzda, yirmide, yirmi ikide, yirmi üçte bu öğrenciler hakkını almıyordu. Yılmaya maruz kalıyorlardı. Ama bu yıl bu öğrenciler hakkını alacaklar. Niye? Çünkü bu öğrenciler bu sınavı fullleyebilirler. Yapabilirler. Bu sınav eliyor. Eliyor hakikaten yani. Çok güzel bir sınavdı. Hakikaten kaliteli bir sınavdı. Tebrik ediyorum ÖSYM'yi. Ee, yani bende şu anda üç dört tane böyle striker öğrenciler var. İki tanesinden matı full, full bekliyorum şu anda. Ee, çocuklar çok iyi çalıştılar. Yani ben geçen yıl biz Mayıs'ta başladığım öğrencimle biz Kasım ayında bütün matematik, geometri komple bitirmiştik.
İntegral türev dahil, işte geometride çember analitiği dahil biz komple bitirmiştik matematiği. O çocuk şu anda matı full bekliyor. Çocuk hakikaten sağlam çalıştı. Diğer öğrenciler de sağlam çalıştı. Bu sınav bu tip çok sağlam çalışan öğrencileri ön plana çıkartacak. Bunlar o yılmaya maruz kalmayacaklar. Açık konuşayım. O yüzden bu sınav çok güzel bir sınavdı. Ha ben size kabaca söyleyeyim. Kabaca bir şey daha söyleyeyim ben size. Ee, sıralamayla alakalı. Ben geçen yıl şunu demiştim. E, parantez içi ben sıralama öngörüsü, net analizi ben kendi koçluk öğrencilerime ücretsiz yapıyorum. Dışarıdaki öğrencilere ücret yapmıştım son iki üç yıl. Bu yıl ücret yapar mıyım bilmiyorum. Parantezi kapatıyorum. Ücret yaparsam duyurusunu yaparım. Ama bana kalkıp şunu söylemeyin. Bana şunu, şu şu gelir. Cevaplamayacağım böyle şeyleri. Ben sadece kendi öğrencilerime bunu söylüyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Ben geçen yıl bunu şunu şöyle demiştim. Demiştim ki T Y T'de yüz on üstü yapan, A Y T'de yetmiş beş üstü yapan güruh, yani yüz on üstü T Y T, yetmiş beş üstü A Y T yapanlar da burada az kişi kalacak ve burada yığılma az olacak demiştim. Geçin. yüz on T Y T, yüz on ve üstü T Y T, yetmiş beş ve üstü A Y T yapan burada az kişi olacak demiştim. Burada yığılma çok olmayacak demiştim. Bu yılki de söyleyeyim ben size. Bakın daha detay çalışmadım. İnce çalışma yapmadım. Ama şunu söyleyebilirim. Bu yıl için yüz beş ve üstü T Y T, yüz beş ve üstü T Y T, yetmiş ve üstü A Y T yapanlarda bu yıl yığılma az olacak. Ya bu netleri yapan öğrencilerde sayı çok olacağını düşünmüyorum. Burada daha az öğrenci olacak ve burada çok az yığılma olacak diye düşünüyorum. Benim öngörüm. Ee, ben böyle düşünüyorum. Geçen yıl böyle düşündüm. Haksız çıkmadım. iki bin yirmi ikide geri sırada bazı yerlerde yanıldığımı kabul ediyorum. Sadece yirmi ikide yanıldım. O da belli sıralarda yanıldım. Ama onun dışında her yıl tutturdum. Onu da söylemiş olayım ben size. yirmi ikide yanıldığımı kabul ediyorum. yüzde kırk yanıldım bazı yerlerde özellikle de. Ee, ama bu yıl yanılacak mıyım? Yanılırım, e, haklı mı çıkarım? Bilmiyorum. Ama şimdi kendi kendinizi kandırmayın ya. iki bin yirmi, iki bin yirmideki sıralamalar gelecek. Gelmeyecek. Gelmeyecek arkadaşlar. Kendi kendinizi kandırmayın. Öyle bir şey olmayacak. Az önce söyledim en başta. Tekrar aynı şeyi söylemek istemiyorum. Ama tekrar bak son kez söylüyorum. T Y T'de yüz beş ve üstü, A Y T'de yetmiş ve üstü yapanlar da bunlar rahat olsunlar. Burada yığılma çok az olacak. Sınavın zorluğundan alakalı. Ama bir iki bin yirmi sıralaması gelir mi? Gelmez. Gelmeyecek. yirmi üç olur mu? Olmaz. Mümkün değil. Yani çok daha iyi sıra gelecek iki bin yirmi üçe göre bence.
Evet ama e, ben çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Niye? Bendeki işte Görkem için, Simge için, Elif Naz için, e, bendeki Ahmet Bora için gibi ben de böyle dört beş tane çok çok üst level öğrenci var. Onlar için ben mutluyum arkadaş. Mutluyum yani. Niye? Çünkü o çocuklar hak ettiğini alacaklar yani. Çünkü o çocukları bu sınav öne çıkartacak. Adam gibi çalışmış olanları. Ha, antiparantez bir şey daha söyleyeyim. Aslında bunun için de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum ama eşit ağırlıkta da ortalık karışacak. Eşit ağırlıkta ortalık karışacak. Eşit ağırlık sıraları da karışacak. Eşit ağırlıkçıların Allah yardımcısı olsun. Öyle söyleyeyim ben size. Eşit ağırlıkla ilgili de daha özel bir video çekmeyi planlıyorum. Yarın bir güne çekerim. Eşit ağırlıkla özel bir video çekeceğim. Ee, ama onların Allah yardımcısı olsun hakikaten yani. Zor. Onların işi zor. Ee, baba ben Milli Eğitim, ben ÖSYM'nin yerinde olsam, YÖK'ün yerinde olsam bu yıl eşit ağırlıktaki hukuk barajını yüz yirmi beş bin değil de yüz altmış yüz yetmiş bin yaparım yani. O barajı yüz yetmiş bine çekerim yani. Çünkü hakkıdır. Hakkıdır yani. Bu kadar tüyo vermiş olayım. Evet, videoyu uzattım. Farkındayım. Ee, herkese başarılar diliyorum. Bu arada sınav koçluğu için de öğrenci alımımıza devam ediyoruz. Tercih danışmanlığı için de öğrenci alımına başladık. Bununla ilgili duyurularını yaptık. Biyomda telefon numaram yazıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum.